Ki gözyaşım hiç dinmeyecek.
Çok değil, daha 2 gün önce Kemal Sunal ve Cem Davran yeni film projeleriyle ilgili böylesine neşeli ve keyifliydi.
Zaman zaman seveceğiz, zaman zaman döveceğiz. Tabii ben abisi olarak daha çok döveceğim yani. <laughs> Daha çok hep dövecek. Hep döveceğim.
Ve işte o Kemal Sunal yeni filminde rol alacağı Cem Davran'ın kollarında bu sabah uçakta hayatını kaybediyordu. Türk halkı büyük bir acı yaşıyor hiç kuşkusuz. Ya ailesi? Onların acısını anlatma imkanı var mı?
Ben hep burada mı?
Daha birkaç gün önce hep birlikte ailenin en küçüğü Ezo'nun mezuniyet coşkusunu yaşıyorlardı. Baba Kemal Sunal, anne Gül Sunal, abi Ali Sunal ve küçük kızları Ezo Sunal. Öylesine mutluydular ki. Her biri şarkı söylüyor, ailece eğlenmenin keyfini sürüyorlardı. Ve Kemal Sunal o gece şimdi milyonların söylediği şarkıyı söylüyordu. Ne yazık ki Kemal Sunal ve ailesinin birlikteki son görüntüleriydi bunlar.